Günaydın. Günaydın dostlar. İkinci gün. Dün Denizli'de kaldım. Yoruldum. Saat 9:30 falandı. Çektim bir kenara. Yatış moduna geçtim. Şimdi çok fazla bir mesafe kalmadı. 40 kilometre falan kaldı. Bir su dolduralım. Bir çay yapalım. Hop, yeter. Şimdi bu tarz durumlarda herkese önerim, eğer uzun yola tek başınıza çıkıyorsanız çok da riske atmadan uykunuz geldiğinizde çekin sağa, yatın. Şimdi rüzgar bu taraftan esiyor. Ocağı şöyle yapalım abi. Evet. Okey. Şunu da alalım. Şimdi burada peynir, zeytin, o cevizler, mevizler de var. Enerji almamız gerekiyor. Yarın 60 kilometre koşacağız. Şunu şimdilik şöyle bırakalım. Bence bir şey olmaz. Yoldan bir yerden simit aldım. Her ne kadar çok taze olmasa da maksat bir şeyler tüketelim. Hazır peynir zeytinimiz de varken. Evet. Bu arada karavanı sattım arkadaşlar. Yaptık, ettik, sattık. Gitti. Ve her zaman yaşadığım şeyi yaşadım. İlana koydum. Yani çok arkadaşım sordu, etti falan ama sonrasında hemen zaten bir hafta içerisinde satıldı. Nihat abinin yaptığı karavan da satıldı. Bu arada bilmeyenler için şunu aktarayım hemen. Kendi imkanlarımızca bir yıllık bir çalışmayla 2 tane karavan yaptık. 2-3 kişinin sığabileceği bir karavan.
Bir yıl kadar da kullandık. Daha sonra satışa çıkardık. Ben genelde bindiğim araçlara ya da bu tür şeylere bakımını yaparım. Detaylı şekilde uğraşırım. Hani bir ayağımız sanayide olduğu için çok böyle detaylı şeyleri daha fazla derinden anlatmayayım şimdi burada. Uğraşır yaparız. Özetlemek gerekirse ben ilana koyduğumda birçok şehir dışından arkadaş ilgilendi. Yakın arkadaşlarımdan da soran oldu ama ya tamam bakarız falan muhabbeti oldu. Ve ben karavanı sattım. Aradan bir ay geçti arkadaşlar. Yani 20 gün falan oldu, 20-25 gün. Bugün bile sabah beni arayıp ya Azmi karavan duruyor mu diyen oldu. Arkadaşlar yani bu tarz şeyleri ben zaten yakın çevremde faydalansın diye araba olur, motor olur. Yani temiz bakıyorum. Altından üstünden girip çıkıyorum. Bence bu tarz şeyleri kaçırmayın. Çünkü emek edilerek yapılmış olan şeyler. Yani karavan çok hızlı şekilde gitti. Dediğim gibi koyduk, bir hafta bile sürmedi. Hemen geldiler, aldılar, <laughs> götürdüler yani. Öyle bir durum. Bunu da paylaşmak istedim. Yani çok geç kalmayın. Ertelemeyin bir şeyi. Hoşunuza gidiyorsa, beğeniyorsanız, bu sadece hani benim malım diye değil, başka şeyler de gidin alın abi. Yani yarının garantisi yok. Şu yakın zamanda zaten birçok şey yaşadık bununla alakalı. O yüzden hiçbir şeyi ertelemeyin diyebilirim. Şimdi çayımız olsun. Bu arada bak konu nereden nereye geldi. Karavanın malzemelerini buraya getirdim, koydum ki en azından elimin altında olsun. Bir şeyler yiyip içerken <laughs> kahve ve filtre kahve. Şimdi bir bakalım burada neler var. Zeytinimiz burada. Hop. Peynirimiz burada ve zeytin ya çalkalanmış, akmış ya da başka bir şey. Termosun içi harika. O zaman hızlıca bir peçete bulup olayı sonlandıralım. Dostlar şimdi şöyle 40 kilometre falan kaldı. Şimdi yarış alanına gideceğim. Kitimi alacağım. Sonra bir yere geçip artık arabayı koyup bugün çadırda yatacağım ki yarın sabah saat 7'de yarışma start alacak. Bu videoda ikinci gün videosu olarak sizlerle paylaşacağım. Tabii çip alırken falan da neler oluyor? Bir ultra trail yarışında nelere ihtiyaç duyuyorlar? Sizden ne istiyorlar? Onları da paylaşacağım. Tabii bir koşu çantası, işte düdük, telefon mutlaka, uzun kollu ve yağmurluk tarzı bir şeyler istiyorlar. Çünkü 60 kilometrelik parkurda bu arada 10, 20, 30, 40, 60, ve 120. Tam küsuratlarını söylemedim. Birçok parkur var. Dilediğiniz şekilde bunlara kayıt yapabilirsiniz. Ben şimdi sezonun başı olduğu için 120 değil de 60 kilometre ile başlamak istedim. En azından benim için de bir antrenman olacak. Zaten bu tür şeylerde bir iddiamız yok. Keyif almaya, sağlıkla ve keyifle bitirmeye çalışıyoruz bu tarz yarışları. Bu tarz şeylere kayıt yapabiliyorsunuz ama dediğim gibi arazide tamamen kendinizle baş başa kalıyorsunuz. Yani biraz böyle outdoor tarzı bir yarışma. Çünkü kaybolabilirsiniz, işte acıkabilirsiniz, suyunuz olmayabilir falan, bu tarz şeyler var. İstasyonlar var tabii ki ama bunun yanı sıra sizin de güvenliğinizi almanız gerekiyor bununla alakalı. Şimdilik durum vaziyet bu. Ben şimdi bir kahvaltı falan yapayım. Daha sonra artık yarış alanında görüşürüz. Hemen kanala abone olup beğen butonuna tuşlamayı da unutmayın.